Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ddnet oynayacağız. Bu oyun en sevdiğim oyunlardan birisidir. Çünkü bu oyunu kaç senelerden beri oynarım ben. Şöyle Dinner'la başlayalım. Bu arada sohbet muhabbet edelim. Arkadaşlar hastayım bu arada. Okuldan geldim. Fena hastayım. Yarın okula gider miyim bilmiyorum. Açıkçası oyun bilgisi alınsın bir bakayım. Şu oyun girsin, geliyorum. Evet arkadaşlar, girdi geldim. Şimdi oyun amacı kanca ile bir yere tutunuyorsun. Oradan oraya zıplıyorsun. Parkur geçmeye çalışıyorsun. Şöyle başlayalım. Bu arada oyunda bayağı bir troll var. Şöyle başlayalım. Bak mesela bu troll mesela. Şöyle başlayalım. Şöyle. Oyunu pek fazla hani ustaca oynayamıyorum ama güzel oynuyorum yani. Şöyle başlayalım. Bak troll. Bak. Bak troll ya. Neyse. İnşallah şu alanda troll vardı. Evet, troller burada. Şöyle arkadaşlar, inşallah bunlar beni öldürmez. Öldürmediler. Şöyle geçtik. Şöyle geçtik. Hayır be. Burayı yapamadık. Dalgınıma geldi. Burada düşen var mı? Şöyle şunu alalım. Şurayı, evet, troll.
A few moments later. A few moments later. A few moments later.
Arkadaşlar ya. Şöyle geçelim. Bu arada bu seri gelsin mi? Söylersiniz, yorumlarda yazın. Abi. Allah Allah. Şura trolldür. Şura gördüğünüz troll arkadaşlar. Şöyle. Hayır ya. Oo.
A few moments.
Evet arkadaşlar, bir tane adam kurtardı. Şöyle geçelim. Şöyle geçelim. Daha demin niye öldüm hiç bilmiyorum. Normalde geçen adam direkt öldü yani. O değil. İnşallah şurayı geçebilirim. Oho. Allah. Ama geçeceğim. İnanıyorum kendime. Bak abi bak, senin var ya. Adam geliyor öldürüyor ya. İşte bu be. Bitirdik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu videonun serisi gelsin mi söylersiniz. Yorumlarda yazın.
Babê ji dest neyloşim, ax maçma sermestim. Ez mestim ji dest vedinê, kuştum kuştum ax.